Nur'un hain planı ile Civan ve Leyla'nın kaçış planı iptal olmakla kalmayacak, aynı zamanda aralarında bir soğukluk yaşanacak. Leyla, Civan'ın Ceren'den sebep kaçış planını iptal etmesini ve annesinin yaptığı vicdan oyunlarını göremeyen Civan'dan bir müddet uzak duracak gibi gözüküyor. Elbette Leyla bu planları öğrenecek ve bunlara misliyle karşılık verecek, şüpheniz olmasın. Yıllarca bu anı bekleyen Leyla intikamından vazgeçip aşkı seçmiş fakat karşılığını bulamadığı için daha da kinlenip öfkelenecek. Özellikle öz kardeşin o evde olduğunu öğrenecek olan Leyla artık o evden ne olursa olsun çıkmak istemeyecek. Yaşadığı bu durumlar intikamını tekrar alevlendirecek ve her şeye kaldığı yerden misliyle karşılık verecek olan Leyla'dan önümüzdeki bölümde bomba hamleler gelecek. Leyla aşk meşk işleriyle uğraştığından evde olan biteni görememiş ve Serap'ın başına gelenleri çok umursamamıştı. Önümüzdeki bölümde tüm sorunlarını atlatan Nur elbette Serap ile uğraşmaya devam edecek. Serap'a bu süreçte en büyük desteği Leyla verecek. Serap ile Tufan'ı yakınlaştırmayı başaran Leyla elbette bu işin ucunu bırakmayacak ve Tufan ile Serap'ın küllenen aşkını tekrardan alevlendirecek gibi gözüküyor. Öte yandan Nur, Civan'ın neden Ceren'den uzaklaştığını öğrenmeye çalışacak. İzlediğimiz son bölümde Civan, dedesi ve babasıyla bu durumu az çok paylaşmıştı. İlerleyen bölümlerde Nur bu durumu da araştıracak ve er ya da geç Leyla'ya ulaşacak. Leyla'nın açığa çıkması ve kimliğinin deşifre olmasına çok az kaldı dostlar, beklemede kalın. Nur şimdilik paçayı sıyırmış gibi gözükse de Civan ile Ceren asla evlenmeyecek. Bu durumdan ötürü Melih Nur ile alakalı tüm gerçekleri anlatacak ve Nur'un gerçek yüzünü ortaya çıkaracak gibi gözüküyor. Fakat Nur da elbette eli boş durmayacak. Nur da gerekli hamleleri yaparak Melih'i susturmayı başarsa da Leyla olup bitenler ile Nur'u köşeye sıkıştırmaya ve kartları artık açık oynamaya başlayacak gibi gözüküyor. İzleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek ve yorum atarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.